Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle çilek reçeli yapacağız. 21 dakikada çilek reçeli diye geçiyor bu tarif. Ben bu tarifi yıllar önce keşfetmiştim ve çilek reçelimi, vişne reçelimi hep aynı tarife göre yapıyorum. Sizinle de bu tarifi paylaşmak istedim çünkü gerçekten normal tariflerde çileği üzerine şekeri koyuyorsunuz, onu akşamdan ıslayıp sabaha kadar bekliyorsunuz. Yani bu işlem birazcık uzun sürüyor. Ama benim gibi çalışansanız, ne bileyim küçük çocuğunuz varsa bu tarif çok kısa sürede hazırlandığı için masanızda da çok kısa sürede yerini alacaktır. Hazırsanız size malzemeleri sayıyorum. Yarım kilo çileğim var. Yarım kilodan 50 gram eksik toz şekerim var. 1 yemek kaşığı kadar limon suyu kullanacağım ve bir tatlı kaşığı da tereyağım var. Dediğim gibi değişik bir tarif ama mutlaka denemeye değer. Hazırsanız tarife geçiyorum. Öncelikle ocağımın altını far açıyorum. En yüksek seviyede açıyorum. Sonra bir tatlı kaşığı kadar tereyağımı koyuyorum. Yarım kilo çileğimi ekliyorum. Şimdi ben bunların ikisini ara sıra karıştıracağım. Böylelikle çilek suyunu salacak. Tereyağı neden koyuyorsunuz derseniz, reçel olduktan sonra tereyağı reçele parlaklık veriyor. Aromasını bozuyor mu? Hayır, bozmuyor. Buzdolapta donuyor mu? Hayır, donmuyor. Bunu çok uzun zamandır deniyorum ve gerçekten çok başarılı bir tarif. Tarifi kimden bulduğumu hatırlamıyorum ama nokta atışı bir tarif. Ve şu an 7. dakikanın sonlarına geliyorum. Gördüğünüz gibi çileğin suyunu güzelce verdi. Şimdi ben buna şekerimi ilave edeceğim ve ocağın altını daha da kısacağım. Çilekle şeker bu şekilde karıştırılırken 13. dakikanın sonunda bir yemek kaşığı kadar limonun suyunu da ekledikten sonra 1 dakikada öyle pişireceğim. Ardından ocağın altını kapatacağım. İlk aşamada olduğu gibi yine ara sıra karıştırmaya devam edeceğim. 5. dakikadan itibaren çilekler böyle köpürüyor. O yüzden biraz derin bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Ben wok tenceresini kullanıyorum. Yine böyle ara ara karıştırmaya devam. Şimdi 13. dakikaya geldik. Bu 13. dakikada bir yemek kaşığı kadar limon suyum vardı. Onu ilave ediyorum. Ve son bir dakika bu şekilde daha karıştıracağım. Ardından ocağı kapatıyorum. Soğuyunca da kavanozlara koyacağım. Çilek reçelimiz çok kısa sürede hazır olacak.
Çilekleri küçük küçük seçmeye özen gösterin. Eğer biraz irice aldıysanız bunları 2'ye veya 3'e bölebilirsiniz. Haziran ayındayız malum. Reçellik çilekler de görünmeye başladı tezgahlarda. Bugün pazara uğrayıp hemen 1 kilo aldım ve yarım kilodan yapıyorum. Yarım kilosunu da çocuklar yiyecek. Bu şekilde son 1 dakikamı da tamamladım. Ocağın altını kapatıyorum. Soğuyunca da kavanozlarda servis yapacağım. Şu an bütün ev çilek kokuyor. Hepinize afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.